Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Bu hafta sağlık köşemizde sizlere Antalya Anadolu Hastanelerinden sesleniyoruz. Yanımızda operatör doktorumuz Özgür Sucu hocamız var. Önce hocamızın kendisini, daha sonra da hastanemizin Antalya'da verdiği tüm hizmetleri öğreneceğiz.
Tabii, ismim Deniz Özgür Sucu. Çapa Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra 7 yıldır Antalya Anadolu Hastanelerinde çalışıyorum. Hastanelerimiz Antalya ve ilçelerinde yerleşimli 7 hastanelik bir bütünden oluşmakta ve Türkiye'nin en fazla sayıda turist hastasına bakan ve aynı zamanda sağlık turizminde en yetenekli, en donanımlı hastanelerinden bir tanesi. Yılda 2000'den fazla turizm hastasıyla, plastik cerrahi hastasıyla bir araya gelmekteyiz.
Ciddi bir rakam.
Yerli ve yabancı hastalarla. Bu hastalarımıza bütün dünya dillerinde hizmetler verilmekte. Başta tabii karın estetiği, meme estetiği olmak üzere annelik estetikleri, burun estetiği gibi bütün estetik ameliyatları, dolgu, botoks, mezoterapi gibi tüm estetik işlemleri başarıyla uygulamaktayız.